Göko! Bir açıklaman var mı?
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak'tan dünyaya selamlar.
De buyurun.
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Sizin ben gelmişinizi, geçmişinizi, testisinden su içmişinizi, kapının önünden geçmişinizi.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Kabul et. Gücümü asla ele geçiremeyeceksin.
Gücüne ihtiyacım var mı sence?
Ne? Sen bir gelsene oğlum. Yaklaş yaklaş.
Adam tek vuruşta amel defterimi kapattı birader ya.